Herkese merhabalar. Bugün biraz erkeklerdeki sertleşme bozukluğundan bahsedelim. Erkeklerde sertleşme bozukluğu iki türden, hatta bunu üç türden diye ayrıştırabiliriz. Erkeklerdeki sertleşme bozukluklarından bir tanesinin kaynağı psikolojik sertleşme bozukluğu. İkincisi vasküler durumlardan dolayı sertleşme bozukluğu. Üçüncü yapı da nörolojik sebeplerden dolayı sertleşme bozuklukları olabilir. Bu sertleşme bozuklukları durumlarında bu sertleşme bozukluklarını nasıl çözebiliriz? Biraz onlardan bahsetmemiz lazım. Sertleşme bozuklukları Türkiye'de genelde net bir yaşı olmasa da kırk yaş üstü erkeklerde çokça gözükmektedir. Sertleşme bozukluğu tedavi edilebilir bir hastalıktır. Öncelikle beynimizden bunun tedavi edilememe sürecini kaldırmamız lazım. Sertleşme bozukluğunu ilişkiden önce de sertleşme bozukluğu yapabilirsiniz. İlişki sırasında da sertleşme bozukluğu yaşayabilirsiniz. Bunların ikisi de tedaviye mahkum, tedavi gerektiren bir hastalıktır. Sertleşme bozukluklarında tedavi bence dört evrede düşünülmeli. Bunda da hangisi hastaya uygunsa bundan başlanmalı. Birincil yöntemler haplardır. Bunlar isimlerini böyle daha çok biliyorsunuz, reklam yapmayalım burada. V harfiyle başlayan, C harfiyle başlayan ya da sizin petrolde gidip aldığınız o alevli mahalledeki macunlar hemen hemen bunların hepsi aynı türevdedir. Bunlarla sertleşme bozukluklarınıza geçici çözümler bulabilirsiniz. Ama unutmayın, altını çiziyorum, geçici. Şöyle bir basit bir örnek veriyorum sizlere. Sizler bugün başınız ağrıdığında bir parasetamol ağrı kesici aldığınızda onda bile altı ay yedi ay sonra o ilaca karşı bir vücudunuz direnç oluşturuyor ve baş ağrınızı bir sonraki safhada tedavi etmek için farklı ilaçlara geçiyorsunuz. Böyle böyle neticede vücut bir direnç oluşturuyor ve ileride kronik baş ağrıları yaşayabiliyorsunuz. Bu bir örnekti. Haplar da sertleşme bozukluğunu tedavi etmede aynı noktada. Bugün bu hapı kullanabilirsiniz, evet. Ki bu hapın da getirdiği şöyle bir dezavantaj var. Haplarda her zaman planlı olmak zorundasınız. Çünkü planlı olmazsanız yolda kalırsınız. Bunu çok anlatmaya gerek yok. Yolda kaldırıcı bir tedavi olabilir ya da hep planlı olmanız lazım. Buluşmalarınız planlı olması lazım. Partnerlerinizin planlı olması lazım. Bu gibi gibi süreçler. Ama tabii ki de bu da tedavi basamaklarının arasında bir tedavi. Bunu unutmamak lazım. İkincil tedavi ki benim en çok sevdiğim tedavi. Çünkü bu tedavinin herhangi bir yan etkisi yok. Bunun da altını çizelim. Herhangi bir yan etkisi olmayan ve geçici değil, tedavi edici, kalıcı bir yöntem. Bu nedir? E S V T tedavisi. Artık diğer E S V T'lerden zaten bahsetmiyorum. Bu Self E S V T diyorum. Self E S V T tedavisinde hastalar kendi sertleşme bozukluklarını kalıcı olarak çözebiliyorlar. yüzde seksen hasta grubu bunu kalıcı olarak çözebiliyor. Burada şöyle bir mantık var. Sizin dokunuza bir ses dalgası gönderiyor Self E S V T. Ses dalgası göndererek orada bir multi travma yaratıyor. Multi travma sonrasında bir rejenerasyon, yani sizin deyiminizle bir yenilenme yaratarak orada gönderdiğimiz dokuyu, ki bu doku penise Kan giden o damarlarda bir yenilenme yaparak ne oluyor? Sağlıklı damar oluşuyor ve güzel bir kan akışı oluyor. Ardından da sağlıklı bir ereksiyon oluyor. Yani çok düz mantık anlatıyorum. Çok düz mantık. E S V T'nin mantığı, elinizi bir yere vurduğunuzda önce kanar, sonra kabuk bağlar, sonra yeniden bir deri oluşur ve bu deri sağlıklı oluşur ya. Aslında bu E S V T'nin peniste korpus cavernosum'a yaptığı etki de böyle. Bu şekilde sizin oradaki damarlarınız yenilenir. E S V T tedavisinde de vasküler hastalığı olan ve psikolojik impotanslarda mükemmel bir etki gözlemliyoruz. Neden mükemmel bir etki? Örneğin vasküler bir probleminiz var. Tansiyon hastalığınız olabilir, şeker hastalığınız olabilir. Sizler de zaten vücudunuzda hali hazırda bir damar yapınızı bozan bir hastalık var. Sizin damar yapınız bozuluyorsa ne yapmanız gerekli? Sizin damar yapınız bozuluyorsa o damar yapınızı sürekli genç tutacak bir tedaviye ihtiyacınız var. E S V T tedavisi oradaki dokunuzu sürekli genç tutar. Self E S V T'de sürekli zaten evinizde, çekmecenizde olan bir doku olduğu için içindeki protokollerle nasıl yapılacağını görüyorsunuz ve zaman zaman uygulayarak penisteki damar yapınızı genç tutuyorsunuz. Çok basit bir yöntem. Peki bu adımları da atlarsak ne olur diye geçebileceğim bir adım var. Penil protez var. Yani halk arasında bilinen mutluluk çubuğu. Bizler bunları kullanmayarak, kendimize bakmayarak geciktirdiğimizde getirdiğimiz evre mutluluk çubuğu. Mutluluk çubuğu her zaman ama her zaman en son düşünülmesi gereken bir tedavi. Neden? Vücudunuz yapay bir proteze bağımlı kalıyor. Bu protez ameliyatla takılıyor. Ameliyat eşittir peşinden getirebileceği komplikasyonlar olabilir. Bunu unutmayalım. Yan etki olabilir. Bunu unutmayalım. Çünkü bir cerrahi işlem yapıyorsunuz ve protezde çok yüksek maliyetler harcamak zorunda kalıyorsunuz. Üçüncüsü, proteziniz bozulduğunda böyle bir süreç olabilirse, net olarak bozulur demiyorum ama böyle bir süreçte karşı karşıya gelebilirsiniz. Neticede içeride bir plastikimsi bir yapı var. Böyle bir durumda tekrar ameliyat olmanız gerekecek, tekrar değiştirmeniz gerekecek gibi gibi süreçler çok uzun. Ama penil protez tabii ki de takılması gereken hasta grubu var. Bunu lütfen atlamayalım. Dediklerim lütfen linç edilmesin. Eğer son üç aydır, hatta son altı aydır sıfır ereksiyonsanız, bakın bu çok önemli ayrıştırıcı bir madde. Çoğu kişi belki bunu sizle paylaşmamıştır. Sıfır ereksiyon, sabah ereksiyonu yok, akşam yok, uyarılma sonucunda yok, hiçbir zaman yok. Yani tabiri caizse ölü toprağına döndüyse tabii ki de penil protezi. Ama tahminimce şu an kamerada birbirimize bakışıyorsak son altı aydır değil, birkaç haftadır yaşadığınız sıkıntılar sonucu YouTube'a araştırmaya girdiniz ve biz sizlerle göz göze denk geldik. O yüzden geri dönüyorum. Ekstra diğer tedavimiz kök hücre. Kök hücrede sizden hücreler alarak sizden penisinize canlı otuz kırk milyon hücre verirler ve bu hücrelerin orada canlandırmasını, dokunuzu canlandırmasını beklenir. Ama tabii ki de kök hücre dahi yaptırsanız o basamakta E S V T'nin yine yeri var. Hücre sayınızı çoğalt. Yani işin özetinde buradan ne anladık diyorsanız. Sertleşme bozukluğunuz var. Belki ilişki esnasında, belki ilişkiden önce sertleşemiyorsunuz. Belki ereksiyon sürenizden memnun değilsiniz. Burada bu üç konudan biri sizde varsa bizim E S V T tedavisine ihtiyacımız var demek. Çünkü E S V T tedavisinin riski yok.
Maliyeti yüksek değil. Avrupa ve Amerikan Üroloji Derneği tarafından bir B niteliğinde guideline'larda yerini almış. Sayısızca hasta deneyimi, hasta yorumu, hasta memnuniyeti var. E o zaman yani E S V T tedavisi almamak için hiçbir bahanemiz yok. E S V T tedavisini almamız lazım. Self E S V T gibi bir cihazla E S V T seansını fazla alarak tedavinin de kalitesini arttırıyorsunuz. Ve bu şekilde sertleşme bozukluğunu ortadan kaldırıyoruz. Bu videoyu sadece izlemekle kalıyoruz. Daha bu sorunlarla baş başa kalmıyoruz. Bazı hastalar ilerleyen dönemlerde tekrarlayabilir. Bunlar genelde diyabetli hasta grupları oluyor. Diyabetli hasta grupları ömür boyu vücutlarında diyabet rahatsızlığı bulunduğundan dolayı damar ve sinir harabiyeti yaşayacak. Ama yine korkmasınlar, yine üzülmesinler. Yine Self E S V T onların çekmecelerinde olduğu için tedavilerini tekrarlayarak tekrar çözüme ulaşabilirler. Hepinize sevgiler diliyorum. Bu tarz basit konular için, bu tarz tedavisi mümkün konular için teknoloji bu kadar gelişmişken hiç dert etmeyin. Bizimle iletişime geçebilirsiniz. Doğru tedavi, E S V T'ye uygun musunuz? Bu tarz konuları yorumlarda da telefonda da sizle tartışabiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.